Devam ediyorum. Vignette'den dolayı sorun yaşadım. Tekrar söylüyorum, sakın petrollerden falan almayın. Bulgar'a girişte, <coughs> Bulgar'ın girişinde <coughs> bu otoban vignetesi satan yerler var. Oradan alınırsa insanı kandırmamış oluyorlar ya değilse kandırıyorlar. Ben söyleyeyim, benden günah gitsin. Alacaklar iyi düşünsün. Ona göre daha sonra kontrolde filan plakayı okuyorlar. <clears throat> Piyasaya çıkıyor yani. Evet. Yolculuk Avusturya. Avusturya'ya doğru gidiyorum. Yine tek başıma. <clears throat> Aldım çantayı elime, çıktım. Gurbet yoluna diyor. Aslında bir türkü asılsam iyi olur da bu videoyu dinleyenler güler diye asılmak istemiyorum. La asılayım bir türkü ya. Gurbet elde vay vay, yine doğdu bir güneş. Vay ben öleyim, vay ben öleyim. Yar sarmamış da saçlarını, gel otur önüme, ben öremem. Allı turnamı. Sen dağlar başında reyhan olsan, ben de o dağlara çıksam da seni toplasam. Vay ben öleyim, dumanlı dağlar. Arkadaşlar, 4 kilometre sonra bir tane Bayburtlu'nun restoranı varmış ama burada olabilir de olmayabilir de, yani çakma <laughs> restoran da olabilir. Ben oraya gideceğim, bir kahve içeceğim. Böyle Nescafe yapıyorum ben. Şeyim var, malzemem var. Sadece sıcak suyum yok. Onu da oradan alacağım. Polis molis gelir de. <clears throat> Evet.
Bir kahve içeceğim. Canınız çekmesin lütfen. Kimin canı çekerse gelsin benden bir kahve. Hem de ellerimle yapacağım. Evet. Son bir, iki, bir daha asılayım bu türkü. Alladırnam ne gezersin burada? Kanadım kırıldı kaldım orada. Amanın de yar ben ölem böyle. Ya unuttuk, şuna bak ya. Uyku bir taraftan, yorgunluk iki taraftan. Şimdi konuşmasam uyuyacağım ha. Onun için konuşmak istiyorum, türkü çağırmak istiyorum. Aslında sesim var da yani biraz yorgunluktan dolayı kötü. Evet. Burası neresi bakayım? Belgrad direkt veriyor. Belgrad direkt veriyor. Kruševac. Kruševac. Neyse. Bunların yazıları biraz tuhaf. Onun için okuması da tuhaf. Bir de Zahide'den asılak be. Ondan, aa, burası mı yoksa? Yok, değil. Abi şu petroldan da ben sıcak su alırım. Evet. Alır mıyım? Yok, götürdüm. Neyse. Neyse, neyse koyduk adını. Zaten petrolda Bayburt Restoran diyorlar. Keşke mi dursaydık ki? Şuraya dursam. Neyse, bir sonrakinde. Bir sonrakinde duracağım arkadaş. Tamam. Kesinlikle bir sonrakinde duracağım. <coughs> Evet, videoyu kapatıyorum. Beni gerçekten dinleyenlere candan teşekkür ediyorum. Birkaç gündür işler rast gitmiyor. Vallahi ne diyeyim, Allah'a hamdolsun demeden başka bir çare yok. Belgrad 163 kilometre. Paraçin, Paraçin 12. Kesin oralarda bir tane şey vardır, petrol. Şimdi kahve içmem lazım. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Uykum geliyor demiştim. Evet. Ha, şunu söylemek istiyorum. Araba kullananlar kesinlikle tuzlu çekirdek yesin uykusu gelince. Evet, uykuyu götürüyor tuzlu çekirdek. Evet, dilimde yani hemen hemen yara oldu gibi yani. Ama ne yapacağım? Tek gidiyorum çünkü. Mecburum yani. Aslında dinlendim. Yattım biraz. Arkaya güzel yer yaptım. Ama yine de insan yoruluyor ya. Evet. Herkese saygılar.
Allah'ın selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun. Şarampola doğru gidiyordum. Evet. Bir de benim araba Sıla yolunda mı? Evet. Sıla yolu programında çıkmış. Arka kısmının birisi. Keşke ben de çıksaydım. Beni dinleyen arkadaşlar bakardı. Karizma o biçim yani. Değil mi? Evet. Tekrardan herkese saygılar. Allah'a selamı, bereketi, her şeyi, güzellikler bizim üzerimize olsun. Hayırlı günler, hoşça kalın.